Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizleri, bilim kurgunun ustası Isaac Asimov'un unutulmaz eserlerinden biri olan Çelik Mağaralar'ın derinliklerine götüreceğiz. İnsanlık, robotlar ve uzaylılar arasındaki gerilim dolu bir hikaye ile hem geçmişe hem de geleceğe bakacağız. Elinizdeki kahvelerinizi hazırlayın ve bu distopik dünyaya adım atmaya hazır olun. Ya beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Romanın konusu: Çelik Mağaralar, bizi uzak bir geleceğe götürüyor. Dünyanın çelikten yapılmış, devasa şehirlerde yaşadığı, insanların dış dünyadan kopuk bir hayat sürdüğü bir zaman dilimi. Teknoloji ilerlemiş ama insanlar kendi sınırlarına hapsolmuş durumda. Dünyanın insanları, yani arzlılar, sıkışık ve geleneksel bir yaşam sürerken, uzaylılar, kolonize ettikleri dış gezegenlerde, robotların yardımıyla lüks bir yaşam tarzı geliştirmişler. İşte bu iki farklı toplum arasındaki büyük çatışma hikayenin temelini oluşturuyor. Hikayenin başlangıcı. Bir cinayet ve bir görev. Her şey bir cinayetle başlıyor. Uzay kentinde yaşayan bir uzaylı bilim insanı, Doktor Ross Sarton öldürülüyor. Cinayetin bir arzlı tarafından işlendiği düşünülüyor ve bu, iki toplum arasındaki kırılgan ilişkileri tehdit ediyor. İşte tam burada dedektifimiz Elijah Baley devreye giriyor. Fakat bu soruşturma diğerlerinden farklı. Çünkü Baley, insana birebir benzeyen bir robot olan R. Daneel Olivaw ile birlikte çalışmak zorunda. Uzay kenti ve arzlılar arasındaki çatışma. Baley, uzay kentine girdiğinde, uzaylıların arzlılara neden mesafeli davrandığını öğreniyor. Uzaylılar, hastalıklara karşı savunmasız oldukları için arzlıların taşıdığı mikroplardan korkuyor. Bu yüzden Baley, sterilizasyon ve dezenfeksiyon işlemlerinden geçmek zorunda kalıyor. Bu, iki toplum arasındaki uçurumun ne kadar derin olduğunu sembolize ediyor. Orta çağcılar ve insanların önyargıları. Baley ve Daneel, soruşturma sırasında dikkatlerini bir gruba, orta çağcılara çeviriyor. Bu grup, teknolojiyi reddeden ve geçmişin geleneklerine dönmeyi savunan bir topluluk. Onlara göre, robotlar işlerini ellerinden alıyor ve uzaylılar dünyayı sömürgeleştirmeye çalışıyor. Bu gruptaki liderlerden biri, Francis Closer, robotlara duyduğu nefreti açıkça dile getiriyor. Peki, bu nefret onları cinayetle ilişkilendiriyor mu?
İnsan ve robot ilişkisi. Klusar'ın sorgusu sırasında Baley, robotların üç robot yasasından bahsediyor. Bu yasalara göre robotlar insanlara zarar veremez. Ancak Baley, insanların robotlardan üstün olduğunu ve robotların asla insan yaratıcılığına ulaşamayacağını da savunuyor. Bu konuşma, Klusar'ın bakış açısını değiştirmese de, Baley'in robotlarla ilgili kendi önyargılarını sorgulamasına neden oluyor. Cinayeti çözme. Katil kim? Baley, zekice bir planla cinayeti çözüyor. Katilin bir arzda olmadığını keşfediyor. Katil, New York Polis Müdürü Julius Enderby. Enderby, bir ortaçağcı sempatizanı olarak, uzaylıların dünya üzerindeki etkisini azaltmak için Doktor Sarton'u öldürmüş. Ama Enderby'nin planı, Baley ve Daniel'in mükemmel işbirliği sayesinde ortaya çıkıyor. Baley, Enderby'yi suçunu itiraf etmeye zorluyor. Uzaylıların büyük planı. Cinayet çözüldükten sonra, uzaylıların daha büyük bir planı olduğu ortaya çıkıyor. Dünyanın kaynak yetersizliği ve nüfus artışı nedeniyle, uzaylılar Arz halkını başka gezegenlere göç etmeye ikna etmeyi planlıyor. Baley, başlangıçta bu fikre karşı çıksa da, sonunda bunun insanlık için en iyi seçenek olduğuna inanıyor. Temalar ve mesajlar. Çelik Mağaralar, bize pek çok derin mesaj veriyor. Teknolojinin insan hayatındaki rolünü, ön yargıların nasıl aşılabileceğini ve değişime nasıl adapte olunabileceğini sorguluyor. Ayrıca, insanlığın hayatta kalması için işbirliği ve empatiye ne kadar ihtiyaç duyduğunu vurguluyor. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlerle Elijah Baley'in ve R. Daneel Olivaw'un karmaşık ama bir o kadar da heyecan verici hikayesini paylaştık. Çelik Mağaralar, sadece bir bilim kurgu romanı değil, insanlığın geleceğini düşünmemizi sağlayan bir başyapıt. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Teknolojinin ve insanlığın çatıştığı bu yolculukta yanımızda olduğunuz için minnettarız. Hoşça kalın.